Yıldırım'dan bunu dinleyeceğiz. Sonra soru ve katkıları alacağız.
Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, sevgili meslektaşlarım. Öncelikle bana bu fırsatı verdikleri için sayın hocalarım Erol Tamergin'e ve Özgür Yeniel'e ve tüm yönetim kuruluna çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ben size kısaca serviks kanseri tedavisinden bahsedeceğim. Şu şekilde. Öncelikle insidansla ilgili slaytları Mehmet abi anlattığı için onları rahatlıkla geçiyorum. Serviks kanserinin ortalama medyan görülme yaşı 49 olarak bildiriliyor çalışmalarda. Özellikle 35-45 yaş arası hastalarda bu insidansın yaklaşık yarısına yakınını görüyoruz. 20 ve 35 yaş arasında da hastaların yaklaşık %14'ünü görüyoruz ki bunlar özellikle fertilite koruyucu cerrahi açısından birazdan önemini anlatacağım. Özellikle önemli. Transformasyon zonundan geliştiğini biliyoruz. Histolojik alt tipler olarak en sık karşımıza çıkan %70-80'le squamous hücreli kanserler. %10 ila 12 arasında görülen de adenokarsinomları ikinci sırada görüyoruz. En önemli risk faktörü HPV enfeksiyonu, az önce de bahsedildiği gibi. Sigara, immünsüpresyon, multiparite, erken yaşta doğum diğer risk faktörleri olarak bahsediliyor. Hastaların yaklaşık %20'si asemptomatik ama önemli bir kısmı anormal vajinal kanama, postkoital kanama veya ileri evrede pelvik ağrı yakınmasıyla başvurabiliyorlar. Prognostik belirteçler iki kategoride değerlendiriliyor. Bunlardan orta risk grubuna girenler lenfovasküler invazyon varlığı, 4 cm'nin altında tümör olması ve derin stromal invazyon. Yüksek risk kriterleri ise parametrium tutulumu, lenf nodu tutulumu ve cerrahi sınır pozitifliği. Bunlardan özellikle birazdan adjuvan tedavi açısından gerekliliklerini bahsedeceğim. Serviks kanserinde temel olarak klinik evrelemeyi kullanıyoruz. Cerrahi evreleme özellikle endometrium ve serviks kanseri için kullanılıyor. Serviks kanserinde evreyi biz cerrahi yapmadan hastayı öncelikle klinik bulgularla değerlendirdikten sonra evresini belirliyoruz. Burada özellikle en sık kullandığımız, özellikle genel anestezi altında olan bimanuel muayene ve rektovajinal muayene. Burada hastaların yaklaşık %80-85 oranında doğrulukla evresini belirleyebiliyoruz. Uzak metastaz için PA akciğer grafileri, kemik grafileri, baryumlu kolon grafileri ve üreter tutulumunun değerlendirilmesi için de İVP'ler kullanılıyor. Komşu organ tutulumunun değerlendirilmesi açısından da yine sistoskopi ve proktoskopi kullanılabilir. Bunların dışında klinik evreleme içerisinde sayılmayan ama bizim sıklıkla kullandığımız diğer görüntüleme yöntemleri var. Bunlardan da özellikle MR bize parametriyal invazyonu göstermede bugün için en başarılı görüntüleme yöntemi olarak gösteriliyor.
Kısaca evrelemeden bahsetmek durumundayım. Standart evrelere göre tedaviden bahsedeceğim için. Evre 1 servikse sınırlı hastalık, evre 1A mikroskopik, evre 1B'de makroskopik tümör olarak belirtiliyor. İnvazyon derinliği 3 mm'nin altında, tümör boyutu 7 mm'nin altındaysa buna 1A1 yani mikroinvaziv karsinomlar diyoruz. Eğer invazyon derinliği 3 ila 5 mm arasındaysa da bu 1A2 kanserleri oluşturuyor. Tümör makroskopik 4 cm'nin altındaysa evre 1B1, 4 cm'nin üzerindeyse evre 1B2 olarak kabul ediliyor. 4 cm'nin üzerindeki tümörler bulky tümörler deniyor ve bu evreden itibaren lokal ileri olarak sınıflandırılmaya başlanıyor. Evre 2'de artık tümör serviksin dışında, evre 2A'da üst vajen tutulumu var, evre 2B'de de parametrium tutulumu var. Evre 2B'den itibaren de hastalar inoperable olarak kabul ediliyor. Evre 3'te üst vajen tutulumu, evre 3A'da, 3B'de de artık pelvik yan duvara kadar ilerlemiş bir parametrium tutulumundan bahsediyoruz. Pelvik yan duvara kadar ilerlemeden sadece üreterin tutulumuyla birlikte hidronefroz görürsek bu hastalarda yine evre 3B olarak sınıflandırılıyor. 4A komşu organ metastazı, 4B'de uzak metastaz olarak değerlendiriliyor. Özellikle lenf nodu metastazı yoksa hastalarda evre 1B1'e kadar olan olgularda yaklaşık %85'lere varan oranlarda sağ kalım bildirilmiş. Şimdi standart tedavi yöntemlerine geçmeden önce birkaç püf noktası var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle klinik evreleme kullandığımız için lenf nodu tutulumu hastanın evresini değiştirmiyor. Bu birincisi. İkincisi, hastalara cerrahi sonrası kemoradyoterapi verme ile yalnızca kemoradyoterapi verme arasında sağ kalım açısından herhangi bir farklılık olmadığı gösterilmiş. Bunun yanı sıra yani bimodal tedavi uygulanan hastalarda komplikasyonun daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu nedenle serviks kanserinde mümkün olduğu kadar bimodal tedaviden kaçınmamız gerekiyor. Diğer bir önemli nokta şu, lenf nodu tutulumunu az önce yüksek risk grubunda değerlendirmiştik. Dolayısıyla bunlar definitif kemoradyoterapiye aday hastalar. Ama lenf nodu tutulumunda preoperatif dönemde klasik evreleme içerisinde sunmadık. Burada bir ikilem doğuyor. Dolayısıyla artık hemen hemen tüm kliniklerde lenf nodu değerlendirilmesi operasyon öncesinde yapılıyor. Bunu 3 farklı yolla yapabiliriz. Birincisi radyolojik görüntüleme yöntemleriyle. En geniş çalışmalardan kısa kısa örnekler getirmeye çalıştım. Burada bakın PET-BT'nin pozitif prediktif değer, negatif prediktif değer ve yanlış negatiflik oranları hem MR'dan hem BT'den daha iyi. Dolayısıyla bugün için radyolojik görüntüleme olarak en önemli bu doğru sonuçları veren PET-BT olarak kabul ediliyor.
Diğer bir yöntem sentinel lenf nodu biyopsisi. Bununla ilgili en temel çalışma 2011'de yapılan Fransa'dan Senticol çalışması. Bu çalışmada eğer bilateral olarak sentinel lenf nodu saptanabilirse sensitivite %92, yanlış negatiflik oranda 0 olarak bildirilmiş. Bir başka derleme 2015'te yapılan yaklaşık 67 çalışmayı derleyen bir çalışma. Burada da sensitivite %90 olarak bulunmuş. Bir başka çalışma Jinekoloji Onkoloji'de henüz daha basılmamış çok yeni bir çalışma. 1200 hastayı değerlendirmişler. Bunlardan yaklaşık 1100 tanesine bilateral pelvik standart lenf nodu diseksiyonu yapılmış. 110 tanesine de sentinel lenf nodu biyopsi yapılmış. İki grup arasında sağ kalım açısından herhangi bir farklılık bulunmamış. Serviks kanserinde sentinel lenf nodu biyopsisinin başarısının yüksek olmasına rağmen bu çalışmalarda hala uzun dönem sağ kalım ve mortalite sonuçları ortaya konmadığı için bugün hala standart tedaviye, standart yaklaşıma girebilmiş değil sentinel lenf. Diğer yöntemimiz de lenfadenektomi. Eğer hastalarda sonrasında radyoterapi verileceğini öngörüyorsak mümkün olduğu kadar bunu batına girmeden ekstraperitoneal yapılması öneriliyor. Eğer bu mümkün değilse laparoskopik olarak minimal invazif şekilde transperitoneal lenfadenektomi yapılması öneriliyor. Standart tedavi yöntemlerine geçecek olduğumuz zaman mikroinvazif karsinomlarda eğer lenfovasküler tutulum yoksa ya da adenokarsinom in situ varsa bunlarda ekstrafasiyal histerektomi yeterli ama tedaviye geçmeden önce bu sonuçların mutlaka konizasyonla değerlendirilmiş olması öneriliyor. Yalnızca punch biyopsi sonuçlarıyla hastayı tedaviye almamak gerekiyor çünkü konizasyonla daha yüksek evreyi dışlamak gerekiyor. Eğer mikroinvazif karsinomlarda lenfovasküler tutulum varsa tip 2 histerektomi ve lenfadenektomi öneriliyor. Evre 1A2 olgularda yine tip 2 histerektomi ve lenfadenektomi ve evre 1B1'den evre 2A'ya kadar olan olgularda da tip 3 histerektomi ve lenfadenektomi standart olarak öneriliyor. Peki lenfadenektominin sınırı ne olmalı? Biliyoruz ki serviks kanserinde lenf nodu tutulumu belirli bir sırayı takip ediyor. Öncelikle paraservikal, parametriyal, pelvik, daha sonra da paraaortik, genellikle bu şekilde. İzole paraaortik metastaz, yani pelvik lenf nodları negatifken paraaortik lenf nodlarının pozitif olma olasılığı %1. Dolayısıyla bu olgularda pelvik lenf nodu negatifken paraaortik lenfadenektominin yapılması opsiyonel. Yani şu an için standart olarak önerilmiyor. Peki olgularda ooforektomi yapmalı mıyız? Adenokarsinomlarda öneriliyor ama squamous hücreli karsinomlarda daha sıklıkla bunlarla karşılaşıyoruz. Metastaz oranı düşük. Bu nedenle standart değil ama eğer overler bırakılacaksa sonrasında radyoterapi olasılığına karşılık mutlaka overlerin pelvik radyoterapi sahasının dışına alınması, yani over transpozisyonu öneriliyor.
Inoperable kabul ettiğimiz olgularda ise standart tedavi eş zamanlı kemoradyoterapi. Burada kemoterapi radyasyonun duyarlılığını arttırmak için verilen haftalık yaklaşık 40 mg metrekareye olan sisplatin. Peki hastayı tedavi ettik. Daha sonra nüks gelişti. Eğer hastanın öyküsünde radyoterapi yoksa bunda primer yaklaşımımız kemoradyoterapi şeklinde, ama öyküde radyoterapi varsa, nüksü santralse ve izoleyse, yani multiple lezyonları yoksa ve lenf nodu metastazı ekarte edildiyse bu hastalarda egzanterasyon uygun bir seçim olabilir üriner diversiyonla birlikte. Daha ileri olgularda, persistanlarda veya multiple metastatik lezyonları olan hastalarda primer yaklaşımımız kemoterapi. Eğer palyasyon gerekiyorsa da palyatif tedavi öneriliyor. 2014'te sonuçları yayınlanan GOG 240 çalışmasına göre de kemoterapiye ve bevacizumab'ın eklenmesi genel sağ kalımı artırdığı gösterilmiş. Bu da ülkemizde artık bu olgularda ödeniyor. Peki adjuvan tedavi kimlere yapacağız? Özellikle tedavi sonrası, yani cerrahi sonrası hastalarda yüksek risk faktörleri var mı, eşlik ediyor mu? Bunu değerlendireceğiz. Burada ameliyat sonrası pozitif pelvik nod var mı? Cerrahi sınırlar pozitif mi veya parametrium tutulumu var mı? Bunlar yüksek risk grubunu oluşturuyor. Eğer bunlar eşlik ediyorsa hastayı kemoradyoterapiye yönlendiriyoruz. Bunlar yoksa orta risk grubu faktörlere bakıyoruz. Yani lenfovasküler tutulum var mı? Tümör boyutu 4 cm'nin üzerinde mi? Ya da derin stroma invazyonu var mı? Bu üç kriterden ikisi varsa GOG 92 çalışmasına göre bunlara da radyoterapi veriliyor. Bu grupta radyoterapi versus kemoradyoterapi ile ilgili çalışma da şu an için devam ediyor. Bildiğimiz gibi radikal histerektominin komplikasyonları oldukça yüksek. Fistüller ilerleyen dönemde ve mesane atonisi en büyük problemlerimiz. Sempatik ve parasempatik sinirlerin kesilmesine bağlı ortaya çıkıyor. Bunlarla ilgili bazı yeni teknikler, yeni görüşler öneriliyor. Bunlarla ilgili en önemlisi sinir koruyucu radikal histerektomi. Bununla ilgili üriner komplikasyonlarla ilgili bir meta analizi getirdim. Burada <clears throat> sonuç olarak şunun üzerine duruluyor. Sinir koruyucu radikal histerektomi yapılan olgularda cerrahi sonrası normal üriner rezidüel volüme ulaşma süresi anlamlı olarak daha kısa ve mesane disfonksiyonu da anlamlı olarak daha az görülüyor. Peki onkolojik sonuçları nasıl? Bununla ilgili en son derleme 2015'te yayınlandı. Yaklaşık 21 çalışma var ama çalışmaların hiçbiri randomize prospektif kontrollü değil ve kanıt düzeyleri düşük. Bu nedenle hala sinir koruyucu radikal histerektominin onkolojik açıdan güvenli olduğuna dair elimizde önemli kanıtlar yok.
Diğer bir nokta daha az parametrektomi. Her hastada radikal histerektomi yapmak durumunda mıyız? Bununla ilgili en önemli çalışma 2012'de yayınlandı İtalya'dan. Bu prospektif ve randomize olması açısından önemli. 4 santimetrenin altında tümörü olan hastalar iki gruba randomize edildi. Yarısına tip 1, yarısına da tip 3 histerektomi yapıldı. Bunlar da rekürens oranları, postoperatif adjuvan radyoterapi verilme oranları benzer. Bu tabloya baktığımız zaman tip 1 ve tip 3 histerektomi yapılan gruplar arasında sağ kalım açısından istatistiksel olarak bir farklılık yok ama sanki tip 3 histerektomi arada bir farklılık var ve hasta sayısı artarsa acaba bu farklılık daha fazla artar mı şeklinde bir düşünceyle bir subgrup analizi yapılmış ve 3 santimetrenin altındaki hastalar değerlendirildiği zaman aradaki fark kapanmış. Yani dolayısıyla bu çalışmada 3 santimetrenin altındaki olgularda tip 1 histerektomi de yapılabilir şeklinde belirtiliyor. Yine çok yeni bir başka çalışma. Burada tümör boyutu 2 santimetrenin altında olan olgularda parametrium tutulumu %5 gösterilmiş. Yine bir subgrup analizi yapıldığında 1/3 iç stromal invazyonu olan, lenfovasküler tutulumu olmayan ve squamous histolojideki olgularda parametrium tutulumu %1. <clears throat> Bir başka çalışma, bu da çok yeni, 2016'da yapılan. Tümör çapı 2 santimetrenin altında hastalarda 513'ünden yalnızca 3'ünde parametrium tutulumu var. 1/2'den daha az stromal invazyonu olan olgularda 527'de 3, lenfovasküleri olmayan 591 hastanın da yalnızca 4 tanesinde parametrium tutulumu var. Dolayısıyla squamous histolojide olan, 2 santimetrenin altında tümörü olan, lenfovasküleri olmayan ve derin invazyonu olmayan olgularda tip 1 histerektomi de yapılabilir şeklinde yeni görüşler var. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Yani nüksü santral olmayan, yan duvara invaze etmiş tümörlerde özellikle hastada radyoterapi almışsa bunlarda ne gibi girişim yapacağız? Bu teknik Michael Hökel tarafından, Almanya'da bir cerrah, onun tarafından tanımlanmış. Lateral Extended Endopelvic Resection, LEER şeklinde kısaltılmış. Burada pelvik yan duvarda limitasyon sakral sinir köklerinin invazyonu. Buraya kadar olan damar sistemleri ve kas sistemleri rezeke edilebilir şeklinde belirtiyor. Bu kendisine ait bir operasyon fotoğrafı. Burada hastanın pelvik sol yan duvarını görüyoruz. Tam bir parametrektomi ve lenfadenektomi yapılmış. Eksternal ve internal damar sistemlerini bu resimde normal olarak, standart olarak görüyoruz. Altta aynı hastaya ait pelvik sağ yan duvarı görüyoruz. Bakın burada eksternal iliak arter, eksternal iliak ven, altta obturatör sinir ama internal iliak arter ve venöz sistem orijininden itibaren bağlanarak çıkartılmış. Burada kas dokusu da altından çıkartılabiliyor. Bu olgularda 5 yıllık hastalıksız sağ kalımın %54, genel sağ kalımında %59 olduğu belirtiliyor ki bu hastalarda oldukça iyi sonuçlar bunlar.
Diğer bir nokta fertilite koruyucu yaklaşım. Süre çok az kaldı, hızlı geçeceğim. Bir kere hastanın fertilite koruyucu yaklaşım yapabilmemiz için fertilite potansiyeli olmalı yakın zamanda. Küçük hücreli dışı tümör olmalı. Tümör boyutu 2 cm'nin altında olmalı ve lenf nodu tutulumu olmamalı. Buna göre mikroinvazif karsinomlarda lenfovasküleri yoksa ve adenokarsinoma in situ olgularında konizasyonun yeterli olabileceği belirtiliyor. Ama adenokarsinoma in situ olgularında özellikle şu konuyu hastaya söylemek lazım. Cerrahi sınırın negatif olması adenokarsinoma in situ olgularındaki atlayan lezyonlar nedeniyle hastalığın tamamıyla temizlendiği anlamına gelmez. Hastada geride fokal bir lezyon kalmış olabilir. Bu mutlaka hastayla paylaşılmalı. Eğer lenfovasküler tutulumu varsa ve bazı kaynaklara göre 1A2 tümörlerde konizasyon artı lenfadenektomi önerilirken yine bazı kaynaklara göre yine 1A2'lerde ve 2 cm'nin altında tümörü olan 1B1'lerde radikal trakelektomi ve lenfadenektomi önerilen tedavi şekli. Son olarak insidental saptanan serviks karsinomundan bahsedip bitireceğim. Bu ne şekilde karşımıza çıkabilir? Ya endoservikal yerleşimli küçük gözle görülmeyen tümörlerde yaptığımız histerektomi sonrası karşımıza çıkabilir. Ya da yalnızca punch biyopsi sonucuyla CIN3'ü histerektomi yaparsak bu şekilde karşımıza çıkabilir. Burada <clears throat> eğer mikroinvazifse, yani invazyon derinliği 3 mm'nin altında, tümör de 7 mm'nin altındaysa ve lenfovasküler invazyonu yoksa zaten az önce söyledik, standart tedavi tip 1 histerektomi, buna ekstra bir girişim yapmaya gerek yok. Ama bunun dışındaki olgularda mutlaka <clears throat> ikinci bir değerlendirme lazım. Burada bir cerrahi sınırların pozitifliği, bir de görüntüleme yöntemleriyle lenf nodlarının pozitif ya da negatif olup olmadığı mutlaka değerlendirilmeli. Eğer cerrahi sınır pozitifse ya da görüntülemelerde lenf nodu pozitifse bunlar zaten yüksek riskli gruba girdiği için kemoradyoterapi grubuna hastayı yönlendiriyoruz. Eğer cerrahi sınırı negatifse, görüntülemelerde lenf nodu pozitifliği yoksa bu hastalarda iki farklı yaklaşım olabilir. Ya ikinci bir cerrahi düşünmüyorsak hasta radyoterapiye yönlendirilebilir ya da radyoterapiden özellikle kaçınmak istiyorsak, hasta gençse seksüel fonksiyonlarını, over fonksiyonlarını korumak istiyorsa bunlar da parametrektomi, üst vajenin çıkartılması ve lenfadenektomi yapılabilir. Burada tümör negatifse hasta izlenebilir. Ama buralarda tümör saptanırsa da yine hasta kemoradyoterapiye yönlendirilir. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Hepinize sabrınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, her iki konuşmacımız da vakti.